Herkese merhaba. Bugün sizlere noterde tapu satışı nasıl yapılır onu anlatacağım. Yeni başladığı için e, kimsenin pek bilgisi yok. Onunla ilgili e, bilgiler vereceğim. Öncelikle e, noterde tapu satışı yapabilmeniz için tapunun üstünde herhangi bir ipotek şerh satılamaz olmaması gerekiyor. Öyle bir durum varsa e, muvafakatlı gibi satışlar yapılacaksa bunu halen e, tapuda yapılıyor. İleriki aşamalarda noterlikte yapılabilir ama şu an için sadece tamamı satılan ve üstünde bir engel olmayan satışlar noterde yapılıyor. Bir de e, noterde satışlar üç aşamada oluyor. Birincisi e, ekrandaki e hizmet nokta t n v nokta org nokta t r. Bunu isterseniz bir yere not edin. Slash başvuru. Bunu linke yazıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada sağ tarafta taşınmaz başvurusu, başvuru yap. Buna tıklıyoruz. Buradan E-Devlet kapısı ile giriş yapıyoruz. Bu sayfa açılıyor. Daha sonra taşınmaz satış başvurusu yap seçeneğine tıklıyoruz. Burada başvuru sahibi, başvuru sahibinin adı soyadı, E-Devlet'te varsa cep numarası, mail adresi geliyor. Ve altta taşınmaz satış şekli yazıyor. Bunu e, kendi taşınmazlarından yapacağız. E, diğer seçenekler için e, şu an daha erken. Bunu seçip ileri diyoruz. Burada adımıza kayıtlı olan taşınmazlar listeleniyor. Buradan hangisini satmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben de tek olduğu için seçtirmiyor. Direkt seçili geliyor. Buradan ileri diyoruz. Burada taşınmazın sahibini gösteriyor. Burada e, biz sadece tüm hissemizi satabiliriz. Yani kendi hissemizin tamamını ya da diğer hissedarlar varsa onları da seçip onların adına da randevu alabiliyoruz. Eğer biz kendi adımıza randevu alırsak diğer hissedarlar bizim randevumuz sonuçlanana kadar ya da iptale düşene kadar ya da işlem yapılana kadar bu taşınmazla ilgili randevu alamazlar. Eğer toplu satacaksak herkesin adına randevu almamız gerekiyor. Burada e, varsa temsilcisi, vekaletle yapılacaksa temsilci ekliyoruz.
Buradan evet diyoruz. Buradan kişiyi seçiyoruz. Temsilci tanımla diyoruz. Temsilcinin işleme gelmesi gerekmektedir diyor. Buradan evet diyoruz. T C bilgilerini doldurup temsilciyi kaydet diyoruz. Kimlik belgesi ekliyoruz temsilciye. Ben şimdi eklemeyeceğim. Buradan ileri diyoruz. Pardon. Buradan e, tapu sahibinin yanındaki oka tıklayıp malik kimlik belgesi ekle diyoruz. Daha önce kimliği arkalı önlü olarak taratıp onu birleştiriyoruz. Burada kimliği düzenleyen kurum yeni kimlik ise T C İçişleri Bakanlığı yazıyoruz. Buradan kimliğin veriliş tarihini yazacağız. Bu arada yeni kimliklerde veriliş tarihi yazmıyor. Kimlik son geçerlilik tarihinden on sene geri giderek, mesela benim on dokuz beş iki bin yirmi dokuz, ben buraya on dokuz beş iki bin on dokuz yazıyorum. Burada kimlik seri numarasını yazıyoruz. Burada kimlik belgesi ekle deyip kimliğin e, taranmış halini ekliyoruz. Arkalı önlü olarak. Kimliği de ekledikten sonra kaydet diyoruz. Buradan ileri diyoruz.
Taşınmazın satışında engel bir durum yoksa eğer bu ekran geliyor. Buradan ileriye tıklıyoruz. Daha sonra alıcı ekle ekranına geliyor. Buraya alıcı ekle diyoruz. Alıcının T C, adı, soyadı, telefon, e-posta, alınacak hisse oranı yüz olarak giriyoruz. Birden fazlaysa ona göre elli gibi girebiliriz. Alıcıyı kaydet diyoruz. Bu çıkan uyarıya tamam diyoruz. Daha sonra alıcıya temsilci ekleyebiliriz. Tıklıyoruz. Alıcı kimlik bilgisi ekleye tıklıyoruz.
Burada deminki satıcı bilgilerini girdiğimiz gibi kimliği düzenleyen kurum, kimlik tarihi, kimlik seri numarasını giriyoruz. Kimlik belgesi ekle deyip kimlik e, P D F'ini ekliyoruz. Arkalı önlü. Buradan evet diyoruz. Sonra diğer belgeleri ekleme ekranına geliyor. Satış yapılacak taşınmazın D A S K poliçesi olması gerekiyor. Onun numarasını buradaki ekrana giriyoruz. Buraya D A S K sorgula diyoruz. Emlak rayiç bedelini giriyoruz buraya. Aramızdaki satış bedelini giriyoruz. Emlak rayiç bedelinin belgesini buradan artıdan e, taranmış halini buraya ekliyoruz. Ekleyeceğimiz başka belgeler varsa onu da buradaki belge ekle butonundan ekliyoruz. Sonra ileri diyoruz. Buradan işlemi hangi noterlikte yapacaksak önce ilini, sonra noterliğini, eğer istiyorsak talep ettiğimiz günü seçiyoruz. Notere iletmek istediğimiz not varsa başvuru açıklamasına yazıyoruz. Sonra buradan ileri diyoruz. Daha sonra burada girdiğimiz bilgilerin özeti geliyor. Buradan kontrol edip başvuruyu tamamla diyoruz. Bizim burada başvuru aşamamız, yani birinci aşamamız bitiyor. Cebimize bir mesaj geliyor. O mesajda ne kadar ödeme yapacağımız ve hangi I B A N'a ödeyeceğimiz bilgisi geliyor. O rakamı o I B A N'a, noterin I B A N'ı oluyor bu. O I B A N'a gönderiyoruz. E, verilen tarih ve saatte e, noterliğe gidiyoruz. Alıcı satıcı beraber tüm belgelerin asıllarıyla, ben belgeyi sisteme yüklemiştim, yanımda o yüzden getirmedim gibi bahaneler kabul olmuyor. E, tüm belgelerin ve kimliklerin asılları yanımızda oluyor. E, beraber notere gidiyoruz. Bu ikinci aşamaydı. Üçüncü aşama olarak noterde devir sözleşmesi yapılıyor. O sözleşmeyi imzalıyoruz. Veznede onaylatıyoruz. Ondan sonra tapu senedimizi alıyoruz ve bizim tarafımızdan işlem bitiyor. Ee, ve tapumuzu noterlikte almış oluyoruz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra noterde yapılacak tapu işlemleri yenileri eklendikçe yeni videolar ekleyeceğim. Takip ederseniz bunlardan daha çabuk haberdar olursunuz. Beğenmeyi unutmayın. İyi günler.